Evet arkadaşlar. Bir tane balık yakaladım. Video çekmek için ee, tutuyorum elimde sizin için. Canlı balıkla tuttum. Erol kardeşim çekecek şimdi. Biz de yavaş yavaş çekelim.
Orada misle var, dikkat et kardeşim.
Nerede?
Ya, tamam geç atlamışım.
Ama kaldıracağım. Gelme gelme ya şey. Yakaladık. Çekelim.
Sesli konuş, sesli. <laughs>
Evet, geliyor balık yavaş yavaş. Oo, bu fena da değil. Fena da değil.
Ben video çekeyim, göremiyorum şu anda. <laughs>
Hay maşallah.
Değil mi? Vuruyor.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Güzel güzel.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Alınabilecek boy.
Evet. <laughs> Yok, alınabilecek boy değil.
Değil değil, şaka yaptım.
Arkadaşlar alınabilecek boy değil. Şöyle güzel bir balık kaldıralım. Yaklaşık yirmi beş santim geri iade edeceğiz. İğneyi çıkarttık ağzından. Herkese rastgele. Karadeniz'de dalgalar var. Bol trafolu avlar. Tamam.
Evet.